Göç yolu. Küçük Anadolu şehrinde güneş her sabah aynı dar sokakların üzerine doğar, aynı eski taş evlerin pencerelerine vururdu. Kaya ailesinin evi de bu sokaklardan birindeydi. Çocukların sesleriyle, tandırda pişen ekmeğin kokusuyla uyanan mahalle yıllardır pek değişmemişti. Ama ailenin içindeki sıkıntı her geçen gün büyüyordu. Baba Ahmet sabahtan akşama kadar çalışıyor. Anne Zeynep evin idaresini yapmaya uğraşıyordu. Yine de kazanç bir türlü yetmiyordu. Ahmet akşamları yorgun argın eve döndüğünde çocuklarının yüzüne bakıyor, onların geleceği için endişeleniyordu. "Burada kalırsak yarın ne olacak?" diye sorup duruyordu kendine. Zeynep ise sessizdi ama içinde aynı kaygılar vardı. Komşu ülkelerde daha iyi bir hayat, daha iyi bir eğitim, daha çok iş imkanı olduğunu duyduklarında yüreklerinde küçük bir kıvılcım doğdu. Zor bir karardı ama sonunda göç etmeye karar verdiler. Uçağa bindikleri gün çocuklar heyecanla pencereden bulutları seyrediyordu. Onlar için bu yeni bir maceraydı. Ama Ahmet ve Zeynep'in kalbi sıkışıktı. Geride bıraktıkları ailelerini, dostlarını ve yılların alışkanlıklarını düşünüyorlardı. İnsan toprağını kolay bırakmıyordu. Yeni ülkeye vardıklarında ilk günler yabancı bir rüya gibiydi. Sokaklar daha kalabalık, insanlar daha hızlı, kelimeler bambaşkaydı. Marketten alışveriş yapmak, otobüse binmek, hatta adres sormak bile işkenceye dönüşüyordu. Ahmet ağır şartlarda geçici bir iş buldu. Elleri nasır tuttu, sırtı ağrıdan büküldü. Zeynep ise evde çocuklarla birlikteydi. Dilini bilmediği bu şehirde kendini yapayalnız hissediyordu. Çocuklar okula başladığında yeni bir sınav başladı. Dil bilmedikleri için öğretmeni anlamıyor, ödevleri yapamıyorlardı. Bazı arkadaşları onları küçümsüyor, yabancı olduklarını yüzlerine vuruyordu. Bir zaman sonra biri uyum sağlamak için daha çok çabalarken diğeri içine kapanmaya başladı. Ailedeki huzursuzluk arttı. Derken kara gün geldi. Ahmet işini kaybetti. Evdeki hava iyice ağırlaştı. O günlerden birinde küçük oğulları okulda kavga edip morarmış gözle eve geldi. Zeynep buna daha fazla dayanamadı. Gözyaşlarıyla "Bu yük çok ağır, ben yapamıyorum" dedi. O an hepsi göç etme kararının hata olup olmadığını düşündü. Tam da en karanlık zamanda kapı çaldı. Komşuları ellerinde yemek tabaklarıyla gelmişti. Basit gibi görünen bu hareket içlerine yeniden umut serpti. Komşuları dil kurslarını anlattı, çocuklara ödevlerinde yardım etti, Ahmet'e yeni iş imkanları için yol gösterdi. Bu küçük dayanışma büyük bir dönüşümün başlangıcı oldu. Zamanla Ahmet yeni ve daha düzenli bir iş buldu. Zeynep dil kursuna yazıldı, kendi yeteneğiyle yemekler yapmaya başladı. Çocuklar ise okulda yavaş yavaş kabul gördüler, yeni arkadaşlar edindiler. Hayat hala kolay değildi, özlem hiç bitmiyordu. Ama artık Kaya ailesi yabancı değil, hem eski ülkelerinden hem de yeni yuvalarından parçalar taşıyan bir aileydi. Göç yolu onların hayatını zorlaştırmıştı, evet, ama aynı zamanda yeniden kurmalarını da sağlamıştı.